Ee, uzun hava falan okuyor musun?
Uzun hava şöyle var. Ee, Oğuzhan abiden dinlediğim.
Hayda, oklar hep mi Oğuzhan'ı göster.
Yavre yavre huma kuşu yükseklerden seslenir.
Kaçırdım. Gel. Ulan biriniz de uyandırın beni ya.
Ay yar koynunda bir çift suna beslenir beslenir.
Sen ağlama kara gözüm, kirpiklerin, kirpiklerin, kirpiklerin ıslanır ıslanır.
Ben ağlım ki deli gönül uslanır uslanır.
Ahey ahey.